Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Tav Havalimanları Holding A Ş'den yatırım kararı haberi geldi. Şirket, Kuzey Makedonya Parlamentosu tarafından yetkilendirilen Kuzey Makedonya hükümeti ile ülkedeki mevcut havalimanlarına ve bazı kamu altyapı projelerine önümüzdeki üç sene içerisinde kırk dokuz nokta yedi milyon avro tutarında yatırım yapmak için anlaştığını da duyurdu. Bu yatırımı daha önce Kuzey Makedonya hükümeti tarafından imzalandığını ve kargo havalimanı yatırımı yerine geçeceğini de ekinde belirtti. Tav Havalimanları Holding A Ş siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destek